İngiltere Ulaştırma Bakanı Grant Shapps, ülke dışına seyahat kısıtlamalarının kaldırılması için konuşmanın çok erken olduğunu ve kısıtlamaların kaldırılmasında hem İngiltere'deki hem de başka yerlerdeki aşı yapılma oranlarını dikkate alacaklarını vurguladı. Bakan Shapps, insanların şu anda ne yurt içi ne de yurt dışı tatil rezervasyonu yapmaması gerektiğini söyledi. İngiltere'nin Brexit baş müzakerecisi David Frost, A B ile Brexit anlaşmasından bu yana ilişkilerin çok engebeli olduğunu kabul etti. David Frost, Covid on dokuz aşıları konusundaki anlaşmazlıkları ve Kuzey İrlanda ile ticaretteki aksamaları örnek göstererek Londra ve Brüksel'in umdukları dostane işbirliğini başaramadıklarını söyledi. İngiltere'de dolandırıcılıkla mücadele eden kuruluşlardan Birleşik Krallık Dolandırıcılıkla Mücadele Kurumu, Sevgililer Günü öncesi sahte romantik ilişkilere dayalı dolandırıcılıklar konusunda insanları uyardı. Dolandırıcılıkla Mücadele Polisi, iki bin yirmide bu tür dolandırıcılık sonucu kaybedilen para miktarının seksen yedi milyon dolar olduğunu kaydetti.